İnşallah.
Bak güzel bir güzel bir telefon.
Daha da güzel haberlerinizi almak
Aynen.
Güzel bir telefon daha var.
istiyoruz.
Bir kapama bak, bir dinle Faik abi hatta şu anda.
Bak dedim size mutlulukları paylaşalım diye.
Aa.
Sevgili Faik Öztürk de
Canım.
Faik abicim günaydın.
şu an telefon attığımızda.
Günaydın Ali'cim, günaydın Çağla.
Günaydın Faik abi,
Günah.
Günaydın.
nasılsınız?
Günaydın.
Mehmetciğim, günaydın.
Günaydın Faik abicim.
Şimdi ben programı izledim. Şu anda da izliyordum. Safiye Hanım da orada. Bu ailenin Safiye Hanım'a telefonunu verin. Bunun tüm mobilyasını ve evinin tüm beyaz eşyasını hemen göndereceğim.
Ay canım benim.
Yani
Harikasın.
Ay.
yani evinin ihtiyacı olan yatak odası takımı, salon takımı, yemek odası takımı, televizyonu, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırını ne varsa göndereceğim.
Oh harikasın.
Allah razı olsun.
Allah razı canım benim.
Allah razı olsun.
Harikasınız ya.
Safiye Hanım'ın
Faik abi çok teşekkür ediyoruz ve Bursa'dan arayan izleyicimize bu haber de eminiz iyi gelmiştir.
Allah razı olsun.
evet, Safiye Hanım'a adresini ve ulaşacağımız telefonlar, siz de takipçisi olun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hemen göndereceğim onları.
Tamam
Çok teşekkür
Ay
canımsın, sağ ol Faik
ediyoruz.
canım benim ya.
abim, çok teşekkürler.
İzleyicimize de teşekkür ediyoruz. Daha güzel haberlerinizi almak dileğiyle diyoruz ve evet.
Biz takip, devamlı takipçiniz olacağız, devamlı arayacağız sizi.
Büyüksün Faik abi.
O zaten programında.
Devamlı takipçiniz olacağız.
O zaman bir güzel
Safiye ablacığım,
Şimdi
şarkı.
bunun üzerine bir annem annem gider be.
okuyayım. Zaten Faik programında bu akşam da program var. Hep yardım yapıyor Faik. Ev
Ne güzel.
Teşekkür ediyoruz Faik abi.
eşyaları veriyor, beyaz eşya, yatak odası takımı, misafir odası takımı.
Paylaşmak çok güzel.
Efendime söyleyeyim. Yani o kadar evlendiriyor, evlenemeyen insanları evlendiriyor. Düğün yapamayan insanlara düğün yapıyor.
Harika.
Hep yardım amaçlı bir program yapıyor.
Ne güzel. O yüzden o kadar mutlu bir insan
Kalk bir annem
Evet.
bence.
annem gider bunun üstüne. Bir annem annem.
Yani bu annem mi istiyorsun ya? Bir eğlenceli
Annem annem.
Ama
O annemi
okusaydım vallahi
olmaz. Onu
istiyoruz.
üzüldüm ya.
okumadan olmaz.
Hadi.
Hatıralardan bir yol çizdim kendime. Hatırladım gelip geçenleri, gülüyorum şimdi halime. Hatıralardan bir yol çizdim kendime. Unutmadım yıkıp geçenleri, karaladım kirli deftere. Yalan kimse sen değil, ölümlü aşkları ezberledim.
Hiçbiri senin kadar can değil. Annem annem, çok yalnızım, sana gel diyemem. Yalanlardan yoruldum ah, sonumu bilemem. Annem annem, çok yalnızım, sana gel diyemem. Yalanlardan yoruldum ah, sonumu bilemem. Hatıralardan bir uçurtma göklerde, peşinde ağlayan çocukluğum. Koşuyorum senli günlere. Hatıralardan bir uçurtma göklerde, peşinde ağlayan çocukluğum. Koşuyorum senli günlere. Yalan kimse sen değil, ölümlü aşkları ezberledi. Hiçbiri senin kadar can değil. Annem annem, çok yalnızım, sana gel diyemem. Yalanlardan yoruldum ah, sonumu bilemem. Annem annem, çok yalnızım, sana gel diyemem. Yalanlardan yoruldum ah, sonumu bilemem. Annem annem, çok yalnızım, sana gel diyemem.
Yalanlardan yoruldum ah sonumu bilemem. Annem annem çok yalnızım sana gel diyemem. Yalanlardan.
Reklamlardan sonra buradayız. Elimde gördüğünüz gibi pastamız.
Pastamızı da keselim.
Şöyle bir iyi ki doğdun müziğiyle.
Ah.
İyi ki doğdun Safiye.
Ah.
İyi ki doğdun Safiye. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Oo, hepinizin adına üflüyorum. Ay canım benim ya.
Keselim, dileğimizi
Doğum günün kutlu olsun ablacığım.
Çok teşekkür ederim.
tutalım.
Çok.
En güzel yaşlarınız şimdi başlasın inşallah
Vallahi ben
İnşallah.
diyelim.
şimdi zaten yaşıyorum en güzel yaşımı.
Oh ne güzel.
Ondan gençken pek hat- şey yapamıyorsun, anlayamıyorsun ama şimdi daha iyi anlıyorsun hayatım.